Ne yüzükmüş bu ya, ne yüzükmüş ya. Ne acelem var ya. O yüzük bugün takılmayacak.
Anne kabul etmiyorsun, ne yapalım? Takılacak anne, göreceksin sen.
Takıldan dedim bak yine söylüyorum.
Takılacak.
Evlatlıktan reddederim. Sülale bile seni kabul etmez. Tek başına kalırsın.
Yok. Bir sakin olalım, sakin. Şimdi
Ya Erçanur ya senin ailen.
Niye tek başına olsun, ben varım.
Ya sen kimsin ya? İki günlük insansın ya.
Anne, anne,
Gelmişsin burada ben varım diyorsun.
Sen benim anneme 2 günlük diyemezsin.
Ne kadar tanıyorsun benim çocuğumu? Şurada iki kere gördün çocuğumu.
anne, anne, ben anneyim.
Ne kadar kolay değil mi bir anneden evladını koparmak?
Anneler evlatlarının mutlu olmasını ister.
Senin de evladın var. Bu mu mutluluk?
Evet.
Böyle mutluluk.
yüzüğe bir bakabilir miyim şu yüzüğe? Bir bakayım.
Tabii.
Anneymiş.
Şimdi bak Bengü Hanım, bakın bu yüzük bir şey yüzük, yani taşlı bir yüzük.
Buyurun Uğur Bey.
Bu bir anlama gelmez, alyans değil.
Bakın Uğur Bey, ben anlatamıyorum.
Ya bakın bu nişan değil, söz değil, değil mi?
Bak.
Alyans mı sayılıyor bu?
Alyans.
Ama taşlar var üstünde. Bu alyans mı sayılıyor ya?
O beş taş alyans.
Songül?
Alyans sayılıyor. Tercihe göre tek taş, beş taş
Öyle mi?
Tek taş da olabilir.
fark etmiyor.
Ha, yani bunu bir hediye gibi böyle taksın o zaman.
Ya ben yan yana bile onları görmeyi tahammül edemiyorum. Yüzük olduğu zaman mümkün değil yani. Benim burada kimse tutamaz, giderim.